Namına ilgin kalın arkadaşlar. Şimdi İstanbul Doğu Türkistan'ın derneğine gidiyorum. Balla Küçük ballarını da et peçete bu Balla Evde çiçek. Çok nasip, çok nasıl, çok yok. Tarlalara damla açılır yokmuş herhalde. Her <laughs> yerden ballı bırakmış olduk. Şahsımda hepimiz etlerle arkadaşlar. <laughs> i'm Selamun aleyküm kıymetli misafirlerimiz, değerli bağışçılarımız ve sevgili çocuklar. Hepinizi en içten duygularımla selamlıyorum. Hepinizin mübarek kurban bayramınız mutlu olsun. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. <laughs> Bugün burada birlik ve beraberlik içinde gönüllerimizi birleştirerek çok anlamlı bir programda bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bugün bu programımızın hayırlara vesile olması umuduyla programımızı öncelikle Kur'an-ı Kerim kılavetinde başlıyoruz. Kur'an-ı Kerim Kılaveti yapmak Üzerine hafta olduk kılavet. Da, Mikrofonu davet ediyorum. Ee, Kur'an kılaveti kullanırken sessiz olmanızı rica ediyorum çocuklar. Euzu billahi minash şeytanir <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه فلا قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ

bu e, halde hoşallıkla, tek adım tecrübe olmalı. Bunların Etrafımızdaki muaziret, ticaret, Türkistanlık, terzilerimizden bu eğitim, kuşallık, yöntem, kuşallık ve şahsiyetle büyük bir bu haliyle uğraştık. Rabbimiz Allah'tan bu haliyle kuşallık kuran, adil ve mektup işçiliği, ve bu neyin ki hayatımızda yakışıklığa e, vesile kılıp bir şimdilik eyleymez. Ee, şu an hazır Irak yakından gelen bizim kolla kuvvetliyken yerlik firmalarımız demba ee, bunun için ki e sözlerimizde Türkçe devam etmemiz inşallah şu an doğru düşünüyorum bunu kurma. Ee, Akırda emmeyle e Birli şu kandaşlarımızla yardımlarımızla desteklerimizle kuvvetimiz ve faaliyetlerimizle şu an her vakit bir dua kuruyuşumunu üzülmezdir. E